Evet, bugün iki haftadır ekim zamanına hazırlık yapıyoruz. Burası komple karman çorman bir yerde, tepelik, çukur.
Yürümüşler mi?
Burayı düzelttik, toprağı belledik, tırmıkladık, otlarını ayıkladık. Bugün de komşumuzun şuraya bıraktığı direğin dibindeki gübreleri, birinci bahçemiz burası. Şuradan gelelim. Şurada ufak bir üçgen bir alan var. Oraya da gübremizi serdik. Bak düşersiniz. Sonra şuraya da
Yavaş.
şu alana, çukur olan yere sera yapacağız. Taşların olduğu aşağı taraftaki hizayla buraya iki kubbe şeklinde serasını tamamlayacağız. Şimdi gübresini döküyorum. Sadece bu alan kaldı. Bir de komşumuzun bu aşağı toprağı hazırlayacağız. Küçük alanda bayağı bir hasat almayı planlıyoruz. Burası da Rize'nin Salarha beldesi. Dağ bayır çay. Dedik ki çay harici de fasulye, yeşillik, patates, aklınıza ne gelirse onu ekelim dedik. Diğer aşamaları da tek tek göstereceğiz. Burası da gübreyi aldığımız yer. İçi vıcır vıcır solucan kaynıyor. Bereketli bir gübre. Şu direğin dibinden şuraya kadar komple gübre. Bahçemiz yukarıda. YouTube'da videoları izliyorduk. Evet, şurada da yaramaz köpeklerimiz var. Çay bahçelerinin aralarında labirent gibi dolaşıyorlar. YouTube videolarında e, kırsal alana göç, köylere göç videolarını izliyorduk, izliyorduk, izliyorduk. Hevesleniyorduk. Ama imkansız büyük şehri e, bırakıp bu yere gelmek veyahut da böyle yerlere gelmek imkansız gibiydi.
Hayalimiz böyle emekliliğe doğru gelmekti. Ama hayat bir anda bir fırsat sundu. Rize'ye geldik, Karadeniz'e geldik. İnsanları çok iyi, misafirperver, doğası çok güzel. Yani taşın içinden su çıkıyor. Böyle bir yer. Harika. Hayalini kurduğumuz o bahçemiz olsun. Toprakla uğraşalım. Hayvanlara bakalım. Bunun hayalini kurarken bir anda hiç olmadık bir şeyle buralara geldik. Hayat sürprizlerle dolu. Salarha, Müderrisler Mahallesi. Sakin, sessiz. Birçok ev var. Yıkılmış, terk edilmiş. Çok büyük anılar yaşanmış belli. Evet, bahçemizin gübresini de tamamlayalım. Sonra komşularımız sağ olsunlar toprağı da tahsis ettiler. Gübreyi de. Ee, ata tohumlarını da verecekler. Hep birlikte ekip biçeceğiz. Hasatları da tek tek çekeceğim. Şimdilik görüşmek üzere.